Anlamadım akşam bu gece sanki
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün baçimageldim. Bacımın evindeyim. Burada hem sohbet edeceğiz hem çay içeceğiz. Sizlerle paylaşalım. Bizim hayat nasıl gelişti? Biz buralara nasıl geldik? Bacımla nasıl tanıştık? Bacı biz nasıl tanıştık?
Valla ben Kuşcağız'dan ev almıştım.
Evet.
Kuşcağız'da oturuyordum. 2 aydı. 2 ayın sonunda dediler kiracılar bu gelecekler. Yeni binaydı. 23 daireydik. 4 numara komşum Semanur dedi ki Meliha senin haberin var mı dedi. Binada dedi bir Erzurumlu da taşımış 14 numara. E dedi ki bak kalkalım gidelim bir bakalım. Çıktık, bacım evinde yoktu. İkizler vardı. Bir de büyük oğlanın adı da Serkan, Serkan vardı. Serkan'ım o zaman ilkokula hele bile gitmiyordu. İkizler de bir yaşına girmişler. Anam valla eve ocağa baktık. Her şeyi dört dörtlük güzel. Aa, Semanur dedi ki Meliha evi de ne kadar güzel dedi, düzenli. Sonra da bacım geldi, oturduk, çayımızı içtik. Sen nerelisin dedi. Ben dedim ben Karslıyım ama 30 yıldır Ankara'dayım.
Bana bakarak da konuşabilirsin. İlla kamera değil.
Ondan sonra bacım dedi ki valla anam da dedi Karslı, benim babam da dedi tarafı Erzurumlu Dadaşız. Orada öyle bir tanışımız oldu. Ben eve geldim, Süleyman da işte gelmişti. Dedim Süleyman valla kendime kafama göre bir arkadaş buldum. Süleyman dedi ki Mela kolay kolay bulamazsın. Valla buldum dedim. Bizim hem o taraflı hem de dedim temiz bir bayana benziyor. Böyle beraber oturmaya gittik, beraber alışverişe gittik. Öyle 20 yıl, 2002'den tanıştık. Aa, bu da 2022.
Yani o bacı olduk.
Bacı olduk. Onda
Hiç kimse de Allah'tan başka bizi kimse de ayıramaz.
ayıramaz. Yok Yüce Rabbim, evet ömür boyunca benim ailem
Ölene kadar böyle.
Tavuk diyorsun.
şimdi Kars'tan deseler Meliha neredeyse deseler Songül'le o bir ucu dünyanın ucuna gitmişsin, gitmiş desin gitsinler. Benim kardeşlerim tanıyor, benim gelinlerim tanıyor, abimin eşleri tanıyor. Burada bir mühendis abim var tanıyor. Ondan sonra en küçüğümüz burada tanıyor. Üçümüz, üç kardeşim de İstanbul'da, onlar da tanıyor. Hem eşimin tarafı hem de benim tarafım hep Songül'e. Ha, Songül'ün sayesinde de bütün ailesine, eltilerine, bacılarına, kaynlarına hepsine gittim, geldim, düğünlere gittik, ölülere gittik.
Benim ailem de aynı. Allah razı olsun.
Öyle arkadaş olduk. 20 yıllık arkadaş. Arkadaş demek ben bacılarımda da vazgeçerim, Songül'ümde vazgeçme.
Ben de aynı. Benim bacım
Yani
Teyzelerime ayıp oluyor anneciğim.
yok
Teyzemler şimdi
yok yok hayır.
ne ayıp olacak.
gelecek.
Ben de öyle diyorum.
Valla bacılarım yerinde, ben onların yanında da diyorum.
Yani.
Aa, dün akşam Ciran'a evet yok.
Bacımızı görüyoruz mu biz? Asla.
Ama Songül'le gitme, alışverişimize gitmişiz, gezmeye gitmişiz.
Her zaman.
Yani ne bileyim, benim çocuklar ikisi üniversite kazanmış. Ben hamur açmayı becermiyordum.
İlla.
Çağırdım, hamurumu hazırladım. Böreğini, çöreğini hep beraber yapmışız. Allah bin kere razı olsun.
Helal hoş olsun. Sen de bana çok yaptın bacı.
He, düğünleri.
Mantı sıktık beraber.
<laughs> Ondan sonra bir mantıya başladım.
Erişte yaptık beraber.
Sonra onlar da mantıyı büktüler. Mantı sattık yeri gelince.
Yani. Çok sattık. Baykurumu onlar ödüyordu yıllarca.
Evet. Bacım da elini ne atsa Allah var yapar. Ev işi de yapar, diş işi de yapar. Ordunun içine de girsin, ordunun içinde çıkar gelir.
Allah razı olsun.
Yani 100 erkeğe değiştirme.
Allah.
Hani bütün erkeklere de değil.
Sen de öyle bacı. Her zaman için birbirimize çok destek çıktık.
Valla böyle. Evet. Valla destek çıktık.
Yani atmadık, satmadık.
Yok yok, hiç birbirimizin arkasına atmadık.
Evvel Allah'ına.
Oturdum.
Yani bir anayla bir babanın bir ananın çocuğundan biz daha iyi geçim yaptık.
Valla tabii evet 20 yıl.
Daha iyi anlaştık. Ama parklarda bizim için ağlıyor.
<laughs> Valla bütün parklarda da çay içtik. Bütün parklardan oturduk. Ama fakat gelin görün, ben bunu da size söyleyeyim. 34 yıldır evliyim eşimle. Eşimle hiçbir rahatsızlığım olmadı. Ama en sonunda eşim beni aldı götürdü, köye götürdü.
Ben aldı, Kars'a götürdü.
Köyde de he.
Benden ayırdı yani. <laughs>
Valla parklarımız marklarımız da öyle kaldı. Allah izin verse kışta geleceğim, 4 ay dururum. Mantı zamanda, erişte zaman, kışın zamanında geliyorum. Yine 10-15 gün duruyorum. Yine birbirimizi görüyoruz. Yine eriştemizi beraber kesiyoruz.
Evet.
Turşumuzu beraber ediyoruz. İyi arkadaşlık demek insanın birbirini sırtına verince, birbirinin arkasına kuyunu kazmasa kardeşlerine beraber gider.
Ben de senden razıyım. Yani Allah razı olsun her zaman için.
He. 20 yıl azdır.
Kendi evim gibi bura.
He. Bir gün gittim, Serkan'ım ilkokula başlamış.
Çocukların yine aynı saygı, sevgi.
Bacım Serkan'ı öldürüyor. Sen neden okumayı sökmedin? Ben de hele Serkan dedim, babam kağıdını defterini getir dedim. Benim adımı bir yaz dedim. Benim adımı yazdı, eşim adını yazdı, kendi adını yazdı. Dedim Serkan hele bunları hecele. Çocuğum hecelendi de kaldır dedim, kitabını defterini çantana koy. Yarın da git öğretmene de ki ben okumayı sökmüşüm. Dedi ki gitmiş aynı öyle demiş, öğretmen de bunu kaldırmış. Bu da kendi adını ne demiş yazmış, çözülmüş. Geldim vela Meliha teyze ben okumayı söktüm. Bacının elinde de kurtuldum. Ama bacım da çocuklarına iyi baktı. Hem analık hem babalık. Yani yedirdi, giydirdi, içirdi, gezdirdi. Ben de başka ne diyeyim? Sağlık isterim, afiyet isterim.
Evet, yardım edin.
Ülkeye huzur isterim.
İnşallah canım, o huzur her zaman için Allah şey yapar.
He. Aa, Hazel'im, iki de benim çocuğum var. Okudular, ekmeğini de eline aldılar.
Allah bağışlasın.
Allah'ın iyisi de he.
Hep huzur versin çocuklara.
Huzuru versin. Benim kızım da hayırlı bir yola çıkmış. Yüce Rabbim ona da yardım etsin.
İnşallah bir an önce de o.
He, onu yuvasını da kuralım.
<laughs> İnşallah.
Bizim tanıştığımız binada da onu oturtturacağım.
Vallahi bütün komşularımdan razıyım. Ne bileyim.
Canım orası öyle yani.
Hiç kimse de kötülük görmedi.
Esasında bizim o bina da çok iyiydi.
O değişikti.
Yani o da bir değişik.
Nereye gitsem gitsem o binanın tadı ayrıydı.
Evet ben de aynı. O bina çok iyiydi.
Çok iyiydi, birbirine bağlıydı. Ne bileyim.
O binamız iyiydi iyiydi de işte böyle devam ediyor.
Yıldırım abinin gelinleri olsun, Ali abi gel.
Aa, Hazal'cığım doğum günüm
İsim vermeyelim.
He.
için biz doğum günümü Eskişehir'de kutlayacağız ayın 27'sinde.
Neyse biz de gelek Hazel.
Gençlerin arasında sizler yavaşlarsınız.
19'da yapacağım canım kızıma. 19'dan yine bir çay mayı yaparız.
He orada yine burada şey yaparız. Bir araya geliriz evvel Allah'ına. Öyle devam ederiz arkadaşımız.
19'da bir, evet.
Bu benim bacım.
De bacım bu sefer de sen söyle ben dinleyeyim.
He bir şey soracağım. Yani devamlı şey yapmaya gerek yok. Yani biz otu konuşurken illa oraya da bakman gerek yok bacı.
Evet.
Vallahi ben senden razıyım.
Ben de senden razıyım.
Her zaman için yani ne kadar gelsem ben bu evde rahat ediyorum.
Hepinize, hepinize. Evet.
Benim rahat ettiğim her zaman söylerim üç kapım var.
Ah,
Ben hep orada rahat. Biri başta sen. Yani ben çok rahat etmişim. Ha, Safiye ablam da çok iyidir.
evet.
O gel uzağa gitti de.
Evet. O da ben 20 yıllık kızsam o da 23 falan olmuştur.
O da yani ben 30 senedir Ankara'dayım.
Evet.
Benim iki arkadaşım var. Yani böyle nasıl arkadaş diyeyim. Hepsi benim arkadaşım da sır verdiğim, evine rahat girip çıktığım iki tane, ikisi de Karslı.
Evet.
Ha öbürleri de benim için çok önemli ama böyle sır yoldaşım iki tane.
Evet.
Allah hepsinden razı olsun.
Vallahi insanın evet iyi insanlarla karşılaşsın.
Evet en önemlisi o bacım.
Ceyran'ın bak nişan yapıyor. Abla diyor o eve girdim diyor. Girmeden önce diyor öğle namazımı kıldım evimde çıktım. Ya Rabbim böyle sıcak gözüme gelsin. İyi gözüme gelse.
En önemlisi de o.
Böyle diyor içeriye girdim diyor. Gelin adayı görünce sanki 110 senedir onunla oturmuşum konuşmuşum. Anası görünce babası diyor dayıları anneannesi diyor. Valla diyor abla diyor böyle gözüme sıcak geldiler kanları temiz diyor. İyi insanlara benziyor. O da pazar.
İşte zaten bir içeri girdiyse o ev hoşuna gitmişse o ömür boyu hep öyle gider.
Evet. Hoşuma çok gitti de. Evet. Ondan sonra söz aldı.
Hep öyle gider.
Ufak nişanını yaptı evin içinde. Pazar günü de büyük nişanı var.
Ha, yakın olaydı çıkar giderdik.
Valla giderdik.
Çalışmamış olaydık yine giderdik. Ben çalışıyorum.
Yine de git. Evet. Vallahi öyle. Şey kızım ne dese diyor ben diyorum evet. Sen ne dese sen ana kızısın. Ben onun tarafıyım ama ana kız tarafı ta korkar, ta şey derim.
Zaten önemli olan odur her zaman için.
Evet. Siz ne deseniz biz sizin arkasındayız diyor. Hiç önde değiliz.
İnşallah, inşallah onlar da bir ömür boyu mutlu gider.
Evet valla ama Muhammed'im öyle bir hevesle bir hevesle elbisesini her şeyini dört dörtlü.
Her şeysini almış he. İşte o heves bir ömür boyu gitsin.
Evet şey
Yarıda kalmasın. En önemlisi o.
makasların kövdelesi aynı kızın kıyafeti gibiymiş. Hani sözden he
Zaten şimdi öyle yapıyorlar. O tepsi, makas, tatlısı, pastası
yeşilmiş. Şimdi de kırmızı böyle ablam diyor Ceylan dedi ki çok kırmızı değil de böyle çok güzel bir turuncu gibi.
turuncu gibidir.
O bu sefer de demiş ki Ceylan demiş unutma demiş.
Şeyleri falan o renge çevireceğim.
Şimdi ayın kaçında? Yarın mı nişanı?
Yarın nişanı var.
Pazar günü.
Pazar günü nişanı var. Gelen pazarda Allah izin verirse gelini çarşıya çıkartacak. Kıyafeti miyafeti alacaktı.
Neyse buradan izlerse ona çok çok hep hayırlı olsun, mutlu olsun.
He, bohçalarını götür.
Çocukları hepsi.
He valla bohçalarını götürecek. Yani düğünü de bence Haziran'da yapacak.
İnşallah mutlu olur.
Muhammed demiş ki 2 senedir konuşuyoruz, birbirimizi tanımışız.
Zaten tanımış. Ya bir adam zaten iyiyse o bir günde de anlaşılır.
Evet.
10 senede dursa anlaşamıyorsa o anlaşamaz. Yapacak bir şey yok.
Baz
Süleyman abim mi geldi? Süleyman abimi de çekeceğim canım.
Evet. Yok canım.
Enişte. Evet, bacımın kocası, eniştem.
Evet.
20 yıllık. 20 yıl oldu he mi bacı?
20 yıl oldu.
Tabii canım 20 yıl Bilal'ım asker.
2002'den biz o eve 9. ayda gelmişiz. Sizden ocağından, ocak çıkmış ev.
Yani tabii canım 20 yıl oldu. Bilal'la da dün konuştuydum. Yoruluyoruz diyor. Şey, hava çok soğuk diyor. Kar yağıyor.
Ora tabii.
Dışarı çıkmıyorum ama bazen diyor çıktığın zaman da mutfağın soğuk mu? Yok çok da soğuk değil de yine de yoruluyor evet.
Ayaktalar, yemek yapıyorlar.
Ama onlar şimdi 6 çeşit yemek çıkarıyorlar. 3 öğlene, 3 de akşama.
Düşün. Bir de çoktur şimdi.
Kaç kişiniz? 8 kişiyiz dedi ama herkesin görevi ayrı.
Evet.
Bu doğruyor, pişiriyor, bazıları taşıyor, getiriyor.
Orada da iyi oldu.
Bulaşık.
İyi, gelince de bir işe girince der ki askeriyede de ben mutfaktaydım, aşçıydım.
Zaten buradan da o öyle yazdırdı ya şeyine.
Evet.
Buradan da zaten. Buradaki işi değil. Aynı diyor Ankara'daki nasıl hayatımızsa burada da aynı.
E anne kifayet.
Mutfağa gidiyorum, yemeğimizi yapıyoruz. Sabah 6'da gidiyoruz, 7'de çıkıyoruz. Gelip sporuma gidiyorum.
İyi.
Oradan gelip duşumu alıyorum, yatıyorum. Aynı bura gibi diyor.
Şey, burada da Bilal mutfakta çalışıyordu.
Fark eden bir şey yok. Burada da he, Çankaya'da.
İyi ama mutfak. Yani mesleği aşçıydı. Aşçı da az değil.
He, o aldı şey usta belgesini de aldı.
E anne.
Kalfa belgesini de aldı.
Belki askeride sonra da iyi bir otele motele girince hiç çıkmaz.
Zaten birisi var da diyordu ki Bilal askerden geldikten sonra otele koyak inşallah.
Evet.
O da yuva dışarı gitmek istiyor da ben de hiç dışarıyı kabul etmiyorum.
Büyük otel. Valla dışarıya da gitse de yine de ekmeğini kazanırdı.
İşte o aşçı olarak da.
Evet. Ne Bolular, onlar falan dışarıya gidince de ne kadar dünya kadar para alıyorlar. Önce sağlık sonra da maddiyat.
Tabii en önemlisi o.
Evet.
Ben hiçbir zaman biliyorsun maddiyat önem vermedim.
Evet.
Maddiyetsiz de olmuyor.
Olmuyor.
Allah kimsenin de eline düşürtmesin. Rabbim önce sağlık bacım. Önce huzur.
Serkan'la kızın arası da iyi.
İyi iyi konuşuyorlar işte.
İyi.
İyiler şimdilik iyiler bakalım. İlerisinde Allah bilir.
Evet.
Geleceği her zaman için Allah bilir.
Yüce evet biz yarına ne olacağız belli mi?
Hiç bilemeyiz.
Umarım Allah'tan herkesin evladı.
Evet.
Seninki benimki diyerekten yok.
Yok yok
Bütün evlatlar onlar hep bizim.
Herkes emek verir.
Çocukların hiçbir günahı yok.
Evet.
Yani Rabbim hep huzur versin, mutluluk versin.
Ceyran, Ceyran'ım diyor ki elbise gitmiş anam olsun diyor. Evvelki gün elbise gittik diyor. Dört tane bayan var. Ne bileyim onlar da hep diyor nişan elbisesi.
Hoş bulduk Süleyman abi, sen de hoş geldin.
Hep diyor nişan elbisesi alıyorlarmış. Diyor, kimi kızı nişanlıyor, kimi oğlu. Biri de demiş ki sen kimi? Valla ben de demiş ki o oğlumu nişanlıyorum. Ama demiş kaynanaların şimdi yüzü gülmüyor. Sen ne kadar güzel bir kaynanasın. Yüzün gülüyor.
Bana da öyle dediler de işte.
O da demiş ki valla ben kendi ben seviyorum.
Getirmedi.
Ben toplumda eltimle 20 yıl bir arada.
Yani şimdi mi kaynanacan?
Evet.
Eltilerin çocukların da onlar hep bir arada.
Evet, hepsinin de toy babası o oldu.
He.
Köydeki büyük eltisi bir bohça, bir bilezik. An, oğlunu yollamış demiş Ceylan 3 tane gelinimi indirdi. Gece iş yaptı, gündüz de gitti gelin indirdi, geldi düğünde oynadı.
Ne güzel işte.
Ceylan'ı yalnız bırakmayınız diyor. Görümcelerim üçü diyor bohçalarını aldılar geldiler. Anam demiş ki Ceylan yemeğini aşını yap. Millet yemeksiz aşsız da kalmasın. Dün hem temizlik yapmıştı hem yemek, bir gün önce de elbise. Onun biraz elbise seçimi çok zor oldu. Ceylan şey dedi ki Zozan dedi ki 3 tane mağazada sonra dedi elbisesini, çantasını, ayakkabısı bir yerde aldık çıktı.
Şey salon mu ev mi?
Salon. Salon tutmuş.
Çünkü evde küçük olur.
Yok salon. O da şey bu Ceylan demiş şey ufakken Muhammed düğünü de nişanı da kınası da hep salon tutacak. Kaynının kulağına da öyle gitmiş.
Ha.
Kaynı da demiş ki bizimkiler salon olmadı, Ceylan'ınki salon olsun.
<laughs>
Dün de 60 gram bilezik almış kaynı. Hani kazançları birdir. Ceylan dedi ki bilezikleri de güzel bulma dedi. Eltimi yolladı da bulma. Hani dedi bir de tayar alsa dedi 5 tane bilezik dedi. Onu kendi tarafımızda takıyoruz dedi. Bize dedi kadın demiş 5 bilezik alıyorsunuz 5'i alınız demiş. Başka bir şey istememiş.
Yeter ama bir adamın huzuru olsun.
Ee, He o bir gün de yemeğe aldılar.
Altın, bilezik onlar hep boş.
Ceylan bir küçük altına gördü. Hatice bir küçük altına. Kayınbabası da bir kölüne altınına gördü o zaman da. Ceylan çok götürdü.
Kız bacı altından saracak biz çocuklarına sevme. Bileziktir. Gram olmuş 9 lira.
Hele Hazar'ın da 1 kilo altın istiyorum.
Eyvallah bilmiyorum. İnşallah olur ya. O zamana belki düşer. Şimdi düğüne gideceğim mi?
Yok düğüne gitmeyeceğim.
Şimdi anana gideceğim.
Şey anama gideyim, orucumu anamın yanında tuttum. Kendi evime geçim, kapı bacamı açım, bostanımı ekim. Yani düğünü de ne zaman olsa çekecek.
Bırak bırak bostanı şimdi.
Bu
He.
Ben adamı arıyorum diyorum hurdacılar da binecek.
düğünü yine buraya.
Oo. Süleyman abi daha şey derdinde.
<laughs>
Ne?
Şey mi? Gel sen de otur, YouTube'a çekeyim seni Süleyman abi.
Bak çaktım ha.
Hı, Hazel vay Hazel. Hazel sen de gel hadi da.
Ay yok, gelemem.
Çaylarımızı al gel.
Çaylarınızı getirin de ben çıkamam bak.
İyi tamam, çayımızı al da gel. Biz oturuyoruz, biz sohbet etmeye geldik.
Valla
Bacımdan çoktan benimle görüşmüyoruz.
düğünü Temmuz şeyde Haziran'da dedim Ceylan Allah'da israf Allah'da kork da dedim. Yine Temmuz'a doğru yap dedim. Temmuz'da hem gelin düğüne şey hem de bahçem biraz iyi olur dedim.
Tabii hem de şey bahçenin ne işi olur o zaman. Acık azalır.
Hem de dedim gelim eriştemi de tarhana da yapın birlikte.
O zaman Kars'tan gelen çok olur.
Tabii ben Kars'ta direkt oraya geçmeyeceğim.
Saraygil gelecek mi?
Onlar hep gider. Onlar ki büyük araba tutacaklar. Yani bugün Kanas'ta giderler. Düğünü yaparlar.
He.
Gelini evine koyarlar. Akşam yemekleri yerler, geri çeker giderler. Büyük iki araba gelir orada.
En güzeli de o.
Evet.
Otobüsüne rezil olacak.
Yok yok.
Kendi araba.
Çünkü Saray gider, ondan sonra Özgür gider, abi kardeşleri gider, abileri gider, o, kayınları falan, gelinleri hep görümceleri epey var.
Tutarlar büyük araba.
Tek evin bir oğludu da hepsi gider. Bizim orada da düğüne ölüye önem verilir.
Ama o da onlara gidiyordu bacı.
Ceyran bu Ceyran'ım herkese gitmiştir.
Sırayla. Hepsine gitti.
Zenure diyor ki abla ben ne yapayım diyor. Valla diyor bir toplayacağım muhakkak bir cumhuriyet götüreceğim diyor. Ceyran diyor iki doğumda diyor yani peçetime varana kadar diyor çantamı bağlamış getirmiş diyor.
Ya sizler aile birbirine.
Evet.
Yani siz bir değişiksiniz.
Evet. Kapımı diyor şey kapımın çiçeğine hoş geldin bebeğim diyor.
Her zaman her zaman da söylerim.
Hem baramdan hem de diyor denizde Ceyran'ım yaptı diyor. İyi bir bohça diyor, bir cumhuriyet diyor. Allah şükürler olsun diyor. Çalışıyorum he he.
Çalışıyor ya, alır he.
150'ymiş geceleri.
İyi, o alır o.
He, yüzü diyor kenara he, kenara koyuyorum dedi.
2 ay biriktirse tamam. He, 2 ayda biriktirir o.
Şey Ceylan demiş ki Zenure demiş eğer elinde yoksa yine gel evin içinde ben bir küçük altın bir bohça demiş sana şey derim hazırlayacağım. Yok demiş ben nişana gelsem kendi paramla gelirim.
Tabii gene. Kız şimdi ama aslan dibini köşesini dökse adam kaç bohça çıkarır.
500 he dedi ki he bir bohça yaptım dedi Zenure. Dedi ki 500 milyon da Muhammed'e takacağım. E dedim o da az değil dedim.
Yani iyi yapıyor.
He düğünde de dedi bir cumhuriyet kesin alacağım götüreceğim takacağım dedi. Hele bacımı aldı botlar parsiyonu giyiyorum dedi. Öyle pijama takımı aldı 4-5 takım dedi. Deniz 3 yaşında da hele onları giyiyor dedi.
Zaten aldığın zaman elbisenin iyisini alacaksın ama dikkatli kullan.
İyisini alacağım.
Benim gibi değil, çamaşır suyuna batmayacak.
Evet. Evet. Yok Zenüre'nin çocukları gör. Zenüre bu dördüncü çocuk büyütüyor. Kadın demiş ki Zenüre gel işe demiş senin usta başı edeceğim. Senin kadar böyle temiz, pratik kimse. Be, elleri böyle diyor çekmiş saraya diyor makine gibi diyor.
İşte alıştı.
Evet.
Zaten bir iş yerinde bir hafta. Bir hafta sonra hepsine alışıyorsun.
Evet. Ona eltisi gidiyorlarmış. O bir elti Eltisinin, kaynanasının eltisileri de gidiyor. Buna eltisi bir servisine gidiyorlar. Kadının üç tane yeri varmış. İki tane sada maskeye, üçü de kilit falan dikiyormuş ama Almanya yolluyormuş. Zenüle maske kaçtı.
Anan gider mi? Anan gidemez o.
Anam gider. Anam dedi ki Merve sen beni götürürsen, dedim ki anne olsun.
E o zaman oradan beraber çıkar gelirsiniz.
He dedim ben önce bir he çünkü ben Ankara uğrayacağım, eriştemi kesim öyle ta köye giderim.
Uçağına gidin siz. İşte bak oradan uçağına Kars'tan İstanbul'a gidersin.
Evet. Evet.
İstanbul'dan da buraya gelirsiniz.
Evet araba.
Burada da erişten merişten yaparsın.
Bir hafta dururuz gideriz.
He öyle yap. Sen direkt düğün oradan çünkü uzak.
He. Evet. Evet.
Bayağı uzak.
May şeker dedi ki valla ben de bir bohça bir altın dedi.
Neyse bunu.
Dedim.